Hafif, kolay kullanılabilir, uygun fiyatlı ve kaliteli ses kaydeden bir mikrofon arıyorsan, hele de bir Insta360 aksiyon kamerası kullanıyorsan tanıştırayım. Insta360 Mic Air. Ben de Fatih. Teknoloji videolarını dünyayı gezerken çekiyorum. Bunları zorlu koşullarda veya kullanılması gereken koşullarda inceliyorum. Bu videoda size Insta360 Mic Air'ın kullanım kolaylığını, farklı cihazlardaki performansını anlatacağım. Öncelikle söylemeliyim ki kullandığım en hafif mikrofon. Takip eden dostlarımız bilir, birçok farklı mikrofon kullanıyorum ama kullandığım en hafif mikrofon bu diyebilirim. 7.9 gram ağırlığında olan bu mikrofon o kadar küçük ki üzerinde USB-C girişi bile yok. Şarj etmek için kutudan çıkan USB aparatı kullanıyorsunuz. Bu küçük mikrofon içerisinde 95 mAh bir pile sahip ve bu da 10 saat çalıştırabiliyor bu mikrofonu. Mıknatısla bağlanabilen bir mikrofon, kutudan farklı mıknatısla aparatlar çıkıyor. Standart mıknatıslı tutucu, mandallı tutucu ve şu an kullandığım kolye aparatı çıkıyor. Şöyle bağlayabiliyorsunuz. Mikrofon Bluetooth'la veya USB-C alıcısıyla çalışabiliyor. Mikrofonun iki paketi mevcut. Sadece vericinin olduğu paket veya alıcı artı vericinin olduğu paket. Eğer halihazırda bir Insta360 kamera kullanıyorsanız şu an X5 ve Ace Pro 2'ye, ilerleyen zamanlarda da diğer Insta360 kameralara kablosuz olarak bu mikrofonu bağlayarak kolaylıkla kullanabileceksiniz. Fakat Bluetooth'la bağladığınız zaman tabii ki %100 performans alamazsınız. Bu diğer mikrofonlarda da böyle. Onun için küçük alıcısını takarak kolaylıkla USB-C'den mikrofonunuzu aktif edebiliyorsunuz. Bununla sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda bu mikrofonu iPhone veya diğer cep telefonlarına USB-C'den takarak da kullanabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi bu konularda çok tutucu olan iPhone bile bu alıcıyla beraber kolaylıkla çalışabiliyor. Gelelim ses kalitesine. 48 kHz kayıt yapabilen bu mikrofon, yani yaklaşık bit değeriyle bahsedersek 24 bit ses kaydı yapabiliyor. Peki 24 bit ne ifade ediyor? Standart kamera ve mikrofonlarda çektiğimiz videolar genelde 16 bit ses kaydı yapar. Bu bit de çektikten sonra sesteki istenmeyen gürültülerin veya dip seslerin temizlenmesine kolaylık sağlıyor. Ne kadar yüksek bit o kadar iyi kalite. Bu arada mikrofonların kazanç değerleri var. Mikrofonu Bluetooth'la bağladığınızda herhangi bir seviye ayarını mikrofon üzerinden yapamıyorsunuz. Kameradan bu ayarı yapmanız gerekiyor. Fakat USB alıcısıyla kullandığınız zaman üzerindeki düğmeyi bir kez basarak 3 seviye kazançtan birini seçebiliyorsunuz. Şu an bu standart ayardaydı. Bunu bir üste çıkarttım. Şu anda yüksek kazanç seviyesinde. Muhtemelen ses patlayacak. Zaten ekranda da görüyorum. Ses seviyesi gayet yüksek. Şimdi bunu birazcık daha düşürelim. Birinci seviyeye aldığımızda dışarıdaki ortam sesleri biraz daha azalıyor. En sağlıklı kayıt zaten mikrofonlarda bu şekilde olması gerekiyor. Düşük sesi aldığınız zaman ondaki veriyi, elinizdeki eğer ses kaydı yüksek bite sahipse bunu yükselterek temiz bir ses alabiliyorsunuz. Dipteki kötü sesleri kaydetmemiş oluyor böylece. Fakat ses patlak olursa bunları kurtaramıyorsunuz. Unutmadan anlatayım.
Mikrofonumuz şöyle küçük bir tasarıma sahip. Üzerinde tek düğme var. Bu düğmeyle açıp kapatabiliyorsunuz. 6 saniyeden fazla bu düğmeye basılı tutarsanız da mavi ışık yanıp sönmeye başlıyor. Bu da eşleştirme modu demek. Kablosuz olarak kullanacağınızda böylece cihazı eşleştirebiliyorsunuz. USB-C'den bağlarsanız böyle bir durum söz konusu değil. Hadi gelin birazcık da gürültü önleme moduna bakalım. Kutu içerisinden şöyle bir dead cat geliyor. Bununla beraber daha az rüzgar sesiyle kayıt yapabiliyoruz. Şimdi test edeceğim bunu. Şu anda kazanç seviyesi 1'de. Havuzun yanındayım. Yaklaşık 1 metre arkamda havuzu var ve sesi duyuyorsunuz. Şimdi bir de şu dead cat'i bağlayıp bununla beraber ses kaydı alacağım. Dead cat de çok komik oldu ya. Kışlıkları giydi, gocukları giydi. Aynı ortamda dead cat'le beraber ses kaydı. Bardan da görebiliyorum. Zaten gayet sese etkisinin olduğunu düşünüyorum. Daha sudan uzaklaşayım. Bakayım burada ses nasıl. Zaten rüzgar da esiyor bu arada. Ses kazanç seviyesi bu şekilde. Bir de ne olur ne olmaz ses seviyesini kameranın içinden düşürüp öyle deneyeyim. Şu anda Insta360 Ace Pro'nun yazılımından ses kaydının seviyesini -12 desibele aldım. Mikrofon alıcısından da birinci seviyede. Üzerine de rüzgardan etkilenmemesi için dead cat aldım. Şu anda görüyorsunuz rüzgar bayağı coştu. Sağ sol yıkılıyor. <laughs> Ama ses bence gayet kullanılabilirdir. Mikrofonu bir de cep telefonuna bağlayıp ondaki sonuçları görelim. Bu kameradan da kayıt yapacağım. İkisini karşılaştıralım. Bak yapay zeka görüyor musun? Elimi kaldırıyorum, beni takip ediyor. Evet, şu anda mikrofonlu ve mikrofonsuz olarak iki cihazdan kayıt yapıyorum. Bir tanesi iPhone 15 Pro Max. Mikrofonum Insta360 mic Air. Diğeri ise Insta360 Ace Pro'nun kendi dahili mikrofonu. Rüzgarlı bir ortamda ses kaydı yapıyorum. Mikrofon üzerindeki kedi tüyüyle beraber dışarıdaki ortam sesini almıyor. Eğer videolarınızı iPhone'la çekiyorsanız ve hafif bir mikrofon çözümü arıyorsanız bu mikrofon çok mantıklı. Fiyat olarak da uygun. Mikrofonun adını Insta360 mic Air olarak duyduğumda insanlar sadece aksiyon kamerasıyla kullanabileceğini zannediyor. Bu çok büyük bir yanılgı. USB-C destekli herhangi bir cihazınızda bunu kullanabiliyorsunuz. Şu anda iPhone 15 Pro Max'te benim kullandığım gibi. Bu şekilde iPhone'un kendi kamera uygulamasından kullanırken de bu ses kaydını kolaylıkla yapabiliyorum. Bu zaten en büyük kolaylık bence. Evet, gelelim en çok merak edilen konu fiyatına. Fiyatı uygun dedim çünkü bu mikrofon sadece 50 dolara satışa sunuluyor. Eğer alıcısıyla beraber satın almak isterseniz de 70 dolar gibi bir fiyatı mevcut. Ülkemizde yaklaşık 5000 TL civarlarından satışa sunuldu bile. Eğer Insta360 X5, Ace Pro 2 gibi bir cihazı zaten kullanıyorsanız rüzgarlı ortamdaki performansı ve diğer cihazlarla uyumluluğu, aynı zamanda hafifliği için bence 5000 lira gayet makul bir rakam. Kesinlikle her video çekenin video kalitesini arttırmak için bir mikrofona zaten ihtiyacı var. Ve Insta360 mic Air bu mikrofonu olmayı hak ediyor. Evet dostlar, umarım video bilgilendirici ve temiz olmuştur. Daha fazla bu tarz içerik için beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.